Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel robalı bir elbise çalışmamız olacak. Altını böyle kumaştan üzerinde örgüyle tamamlayacağımız hoş bir bebek elbisesi yapacağız birlikte. Talepler doğrultusunda en çok istenilenlerden bir tanesi. Altı böyle kumaşlı yeni elbise modelleri. Biz de bu doğrultuda ara ara fırsat buldukça yeni çalışmalar hazırlamaya gayret gösteriyoruz. Pamuklu koton iplerim var. Böyle %100 pamuk olan içeriği. İki renk kumaşımın rengine göre. Kumaşımın ölçülerini vereceğim hemen. Ölçüde sabit bir ne denir? Santim ölçüsü yok arkadaşlar. Yani yapılabilir tabii ki. Fakat elbisenin uzunluğu zevke göre, isteğe göre değişebilir. Genişlik kısmı yine mesela bu 2 yaşa kadar rahat olabilecek genişlikte bir elbise. Fakat bunu 6 aya da yaparsınız. Nasıl olur? Daha kıvrımlı olur, daha çok dökümlü olur ya da işte bunun iki katı ölçüsünde bir kumaşı yine 1-2 yaş için hazırlayabilirsiniz. Eteği daha kıvrımlı, daha çok volanlı olur. Böyle bu biraz daha düz olur. Yani illaki aynı ölçüde olacak diye bir şey yok. Hemen şöyle bakıyorum. Neredeyse 40 santim benim dikiş payından önce 80 santimdi zaten kumaşımın genişliği. Şu anda da bakın iki taraftan dikiş yaptığım için şu şekilde azalmalar oluyor. Hem buradan hem buradan. Dolayısıyla böyle tek katı 39 santime düşmüş. Burada da 78 santim gelecektir toplamda uzunluk olarak. Boy ölçüsü olarak bakalım hemen. Boy ölçüsü de yine şu şekilde 24 santim. Evet, burası eteğimizin boyu olacak. Şurası da genişliği olacak arkadaşlar. Ben yine santim olarak verdim ama dediğim gibi daha geniş yapılabilir, daha uzun yapılabilir. Aynı yaşlar için bile. Tam tersi daha dar, daha kısa yapılabilir. Evet. Hazırsak başlayalım. Ben kumaşım tek parça halindeydi. Kenarlarından diktim. Bu şekilde, hatta şöyle iki kenarından diktim. Tek parça kare bir kumaştı. Dolayısıyla şu orta kısmından kestim. İki taraftan diktim. Bu şekilde bir etek oluşturmuş oldum. Şimdi bunu kenara alacağım. Bu arada %100 poplin kumaşı arkadaşlar. Pamuklu poplin. Bebekler için uygun bir kumaş türü. Ama elinizde olan kumaşları değerlendirerek de tabii ki yapabilirsiniz. Kadife kumaşla olabilir. Aynı şekilde penye kumaşlarla olabilir. Ribana kumaşlarla olabilir. Hani alternatif çoğaltılabilir. Tığım 2,5 milimlik arkadaşlar. Hazırsak hemen başlayalım. Bu arada eğer abone değilseniz kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok seviniriz diye eklemiş de olayım.
Şöyle renkli ipimi orta kısımda kullanacağım. Bir başlangıç ilmeği attıktan sonra 7 tane zincirimi çekiyorum. 7 zinciri çekip en baştaki zincirin içinden ilmeğimi alıyorum. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçirip bir zincir çekerek merkez kısmını oluşturduk motifimizin. Buradan sonra 2 tane zincir çekiyorum. İpi üzerine aldım. Oluşturduğumuz halkanın içerisinden ilmek çıkardım. İlmeğimizi şu şekilde ilkini alıyorum. 1, tekrar 2, burada bıraktım. Tekrar sardım ipimi, bir ilmek daha çıkarıyorum. İlk ilmeğimizi tek başına alıyorum. Sonra 1, 2 şeklinde alıp bu üçlüyü tek seferde çıkarıp bir zincirle sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. İpi tekrar üzerine aldım. Aynı şekilde halkanın içinden 1, 2 bıraktım burada, bakın tekrar sardım. İlmeği çıkardım. 1, 2, tekrar sardım. 1, 2. Bu şekilde 4 ilmeği, sadece başlangıçta 3 oluyor. Bundan sonrası 4 olacak. Tek seferde çıkarıp bir zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir daha ekliyorum ara kısma. Bu şekilde orta motifini yapıyorum hemen. Şöyle birazcık ipimi açıp. Şimdi üçüncüyü yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3. Bu şekilde 8 tane devam ediyoruz. 8 tane olana kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 8'e tamamlayalım. Evet, şöyle 8 taneye tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En son yine zinciri çektikten sonra ilk başta topladığımız ilmeğin tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi burada kesiyorum.
Motifimizin renkli kısmı burası. Şimdi açık renk ipimle devam edeceğim. Kenar kısmını yapacağım. Tığımı şöyle herhangi bir boşluktan geçiriyorum. Şuradaki ipi de araya alacağım ben hemen. Onu da orada yürütelim ve temiz bir görüntü oluşsun. Bir ilmek attıktan sonra buraya sabitliyorum. Bunu bağlayarak da yapabilirsiniz. 1, 2 tane zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Hemen aynı boşluğun içerisine ilmeğimi çıkardım. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar ipi üzerine aldım. Bir üçlü trabzan daha. Araya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine yine 3 tane üçlü trabzan. 1, 2 ve 3. Şu arkadaki iplerimizi de bir temizleyelim. 3 tane daha trabzanımı yaptım. Bunları hemen kesiyorum dibinden. Zaten yürüttüğümüz ipler. Şurası başlangıç açılmaz. Bunu da ilerlettik. Tam dibinden kesiyorum. Böyle temiz bir görüntü olsun diye. Hemen geriye çevirdim. Zincir falan çekmeyeceğim araya, bakın. Aynı boşluğa 3 tane trabzan, 3 zincir, 3 trabzan yaptım. İpi üzerine alıp bir sonrakine geçiyorum. 3 tane trabzan da buraya. Bir sonraki boşluğa yine 6 tane yapacağız. Şurada yaptığımız gibi. Arasında 3 tane zincir, 3 sağa, 3 sola olacak şekilde. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bir 6 tane trabzan, bir 3 tane, bir 6, bir 3, bir 6, bir 3 şeklinde burayı tamamlayalım. Evet, şu hale geldik. Bakın kare bir motife döndü motifimiz. En son 3 tane trabzanı yaptım. İlk zincirimizin tepe noktasından ilmek geçirip kaydırma yaparak, evet, koton iplik problemi. Hemen şöyle yeniden aldım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpi üzerine alıp tekrar tam dibine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum hemen olduğum yere.
Bu şekilde. Tekrar ipi üzerine aldım. Şimdi bakın şuradaki üçlünün ilk ikisini yaptık. En sondaki trabzanın da bu şekilde altından geçiyorum. İlmeğimi çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar sardım. Zincirin içinden ilmek çıkardım. Trabzanımı yaptım. Araya 3 tane zincir çekiyorum. Yine boşluğun içerisine zincire şöyle bir trabzan yaptıktan sonra ilk trabzanın yine altından geçiriyorum tığımı ve bu şekilde trabzanı yapıyorum. Sonrasında ikincinin tepesinden devam ediyorum. Her trabzanın üstüne bir tane olacak şekilde ilerliyoruz burada. 7 tane yan yana düz trabzan üstüne yaptığımız trabzanlarımız oluyor şurası. 7 taneden sonra yine buradaki sıra sonundakine geliyoruz ve yine alt kısmından geçip trabzanımızı yapıyoruz. Sonrası köşeye, araya 3 tane zincir, tekrar köşeye zincirin içine ilk trabzanın altından tığımızı geçirip trabzanımızı yapıp sonra yine kenar kısmına 7 tane trabzanı yapıyoruz ve aynı şekilde dolanıyoruz. Sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde etrafını tamamlayıp en sonda birleştirerek bitirdim. Burada da düğümümü attım arkadaşlar. Motifimiz bu şekilde. Sonra yine son sıraya gelene kadar bir motif hazırladım hemen. Şöyle tam köşedeyim. Köşe noktadan şimdi birleştirmesini yapalım. Böyle ilk motifi tamamladıktan sonra ikinciden itibaren ekleme yapacağız. Buradaki ilk trabzanı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ara kısımda. Sonrasında ilk motifimi aldım. Ters kısmından hemen bir ilmek çıkardım. Sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. İpi üzerine aldım. Köşe noktasından trabzanımı yaptım.
Tekrar ipi üzerine alıp şu şekilde aynı motifin gerektirdiği biçimde örüyoruz arkadaşlar. Sadece ekleme yapacağız. Onun dışında gidişatımız aynı. 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi dördüncüyü yaparken yine arada ekleme yapacağız. Hemen bu dördüncüye battım. 1, 2 tanesini aldım ilmeğimin. Buradan sayacağım. 1, 2, 3, 4. Bunun da hemen şu şekilde bir ilmek çıkarıp birleştirmesini yapıp ipi üzerine alıyorum ve devam ediyorum. Evet, ipimin katı açıldığı için birazcık uğraştırıyor bazı noktalarda. Evet, sonrasında hemen sayalım. 2, 4, 6, 7 oldu. Hemen sıra başındaki trabzanımın alt kısmından geçirerek trabzanımı yaptım. Köşeye batıp trabzan yaptım. Bir zincir çekip köşe boşluğundan sabitleyip bir zincir daha çekiyorum. Ve köşeden aynı şekilde dümdüz örerek devam ediyorum. Bakın burayı birleştirmiş oldum böylelikle. Şimdi motifimi tamamlayacağım, bitireceğim. Üçüncü motifimi aynı şekilde kenarına, sonra kenarına derken bu şekilde motiflerimi tamamlamış, birleştirmiş olacağım. Evet, şöyle motiflerimi tamamlayıp geldim. Ben 8 tane motif kullandım yan yana. Hemen şöyle ikiye katlayacağım. Buradaki beden genişliğini vermiş olacak bize. Sizler de yapacağınız yaşa göre bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen şöyle bakıyorum. 27 santim arkadaşlar. Hafif de bir ılık ütü bastığımda bu birazcık daha açılır. Zaten 26-28 santim 1-2 yaş arasında çok güzel bir şekilde oluyor. Dediğim gibi şöyle burası bize beden ölçüsünü verecek. 1-2 yaş için 28-29, 28 santime kadar yapabilirsiniz. 1,5 yaştan işte 2,5-3 yaşına kadar 29 santim olur. 30 santime kadar olur. Tabii bu gelişime göre de değişir ama ortalama yine beden tablosunu kullanarak bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, bu roba kısmının bütün olmasını isterseniz direkt burayı da iki motifi de, yani şu uçlardaki iki motifi de birbirine ekleyerek tek parça halinde de yapılabilir. Fakat ben burayı bu defa açık olarak kullanmak istedim. Yani açık derken düğmeli ya da bağlamalı şekilde yapmak istedim. Farklı bir çalışma olsun diye. Dediğim gibi tek parça olarak da roba hazırlanabilir. Bunu da hemen belirtmiş olayım.
Evet, şimdi şöyle başlayalım. Renkli ipimle devam edeceğim ben. İsterseniz tek renkle de, yani dış rengiyle de bitirebilirsiniz direkt. Bir kenar tığlaması geçeceğim öncelikle, hem birazcık daha genişletmek adına hem de buradaki detaylarımızı yapmak adına. Hemen şöyle uç kısmın üst köşesinden tığımı geçerek buradan sabitleyeceğim. İpi üzerine alıyorum direkt. İlk trabzanın üstünden sayalım. 1, 2, 3.'ye battım. 1, 2, 3 defa da çıkarıyorum burayı. Tekrar ipimi üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum. 7 tane trabzanımı yapacağım. İpiniz kalınsa daha az da gerekli olabilir. Hemen buradan battığım noktadan sayacağım tekrar. 1, 2, 3.'ye batıp şöyle sabitledim. Tekrar üzerine aldım hemen 1, 2, 3.'ye batıyorum yine. 1, 2, üçlü trabzanımı yapmaya başlıyorum. 7 tane aynı noktaya üçlü trabzan yapıyorum. 7, hemen tekrar 1, 2, 3 boşluğa geliyor. Buraya geçiş yaptım, sabitledim. Bu şekilde şu noktada hemen bir geçiş kısmı yapacağız. Buraya tekrar batıyorum. Bir sık iğne daha. Yan boşluğa geçiyorum. Bir sık iğne, bir tane daha yapıyorum. Boşluklara ikişer sık iğne yaptım. Üzerine aldım. 1, 2, 3.'ye battım. Tekrar bir önceki kısma geldik. Yani aynı motifin başına yine kenar kısmını yapacağım. Aralarda sık iğne ile geçip motif kenarını yapacağım. Bunu bütün kenar boyunca uygulayacağım arkadaşlar. Orayı hemen tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle bütün kenarı tamamladım. Uç kısma geldim. Şimdi bu noktada bir defa yaptım sık iğnemi. Hemen tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. Hatta köşe için bir tane daha yaptım. Bu şekilde 3 tane sık iğneden sonra zincir çekeceğim.
8, 9, 10. Burada düğme boyutunu göz önünde bulundurarak yapın. Eğer düğmeniz varsa alacaksanız zaten hani uygunu alınır. Hemen burada tekrar boşluğun içine bir sık iğne yapıyorum. Birazcık sıkıştırmam gerekti. Evet, bu şekilde buraya ilk düğme iliğimizi yapmış olduk. 10 tane zincirle yaptım ben. Ona uygun da bir düğme ayarlarım diye düşünüyorum. Hemen kenardaki, hemen yanındaki trabzanın tepesinden sık iğne yaparak ilerliyorum. Her bir trabzanın tepesine batıp tek seferde çıkararak sık iğne yapacağım. Burada kaç tane düğme ya da işte hani düğme olmasa bile ip geçirip karşılıklı bağlayabileceğiniz bir şey yapabilirsiniz. Öyle de olabilir. Onu da o doğrultuda o genişlikte yapabilirsiniz. İster köşelere sadece 2 tane, isterseniz 3 tane şeklinde buraya ayarlama yapılabilir. Motifin boyutunu düşünerek ya da işte elinizdeki malzemeye göre yine dediğim gibi ayarlanabilir arkadaşlar. Evet, ben buraya bir tane daha yapacağım. Tam motifin orta kısmına 10 tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı trabzanın içine batıp bu şekilde düğme iliğimi oluşturduktan sonra yine sık iğne ile kalan kısmı tamamlıyorum. Boşluğa bir defa sık iğne yapıp yine 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Yine aynı boşluğun içine sabitledim. 1, 2 tane daha sık iğnemi yaptım. Sabitlediğimle birlikte 3 oldu. Yine aynısı olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle şekilde devam edeceğim. Şimdi bu tarafta yaptığım işlemleri kenar tığlamasını aynı bu tarafa da yapıp tamamlayacağım. İpimi üzerine alıp hemen 1, 2, 3.'den başlıyorum. 7 tane trabzan yapacağım. Dediğim gibi aynı bu kenara yaptığımı buraya yaparak ilerliyorum. Evet, bu kenarı da tamamladım. 2 tane sık iğnemi yaptım. Hemen şöyle 3, 4'e tamamlıyorum burayı. Sonrasında ilk trabzanın tepesine, sonraki trabzanın tepesine derken bütün trabzanların üstünü bu kenarda sık iğne yaparak geçiyorum sadece.
En sonuncuyu yaptıktan sonra şu kısımda boşlukta 1, 2, 3 tane sık iğnemi yapıp en başta bağlantı yaptığım ilmeğin tepesinden şöyle ilmek kaydırma yapıp bir tane zincir çekiyorum ve tamamlamış oluyorum. Bu noktada tamamlamış olduk. İpimi hemen kesip arka kısma çekerek sabitleyeceğim. Ve askı kısmına geçeceğiz. Evet, şöyle ikiye katladım. Orta kısımda olsun istiyorum zaten. Bu detay, düğme detayı ister önde ister arkada kullanılabilir arkadaşlar. Ortaya aldım. Şimdi askı detaylarını yapacağız birlikte. Hemen şöyle şu kısımdan bakın. Kenarda bir motif kalacak ve ben şu iki noktadan sık iğnelerin olduğu bağlantılardan çalışacağım. Buraya geçiriyorum tığımı ve ipimi sabitliyorum bu noktada. Aynı kısımdan tekrar bir ilmek çıkardım. Tutuyorum dibinden ilmeği aldım. Şurayı bırakmadan hemen tekrar içerisinden geçirip bir ilmek çıkardım. Tekrar tuttum. İkisini bir çıkardım. İlmekten geçirip bir ilmek çıkarıyorum. Buradan tutup ikisini teke düşürüyorum. Tekrar buna takarak içerisinden bir ilmek çıkardım. Bu şekilde askımı yapacağım. Uzunluk yapacağınız yaşa göre değişir. Zaten üst kısımda birleşip bağlanacak biçimde ayarlanacak buradaki uzunluk. Onun için göz kararı yapacağım ben. Sabit standart bir ölçüsü yok. Bir yaş için daha hani böyle 20-25 santim yeterlidir diye tahmin ediyorum. 25'e gerek bile yok hatta. 2-3 yaş için, 4-5 yaş için gittikçe artırılarak yapılabilir. Şimdi bu işlemi uygun boyuta getirdikten sonra hemen şöyle tığıma takıp bekleteceğim burada ilmeğimi. Çok uzatmamak adına. Şimdi buradaki askı kısmını tamamladıktan sonra ipimi keseceğim. Kestiğim ipi tekrar şu noktadan yapmıştım. Bakın şuradaki ikilinin ortasından sabitleyerek aynı işlemi yapacağım. Yani burada iki tane askı olmuş olacak. Hemen karşı tarafa geçeceğim. Yine bir tane motifi burada bırakarak şöyle makasımı alayım, onunla göstereyim. Buradaki sık iğnelerin tam ortasından sabitleyip bir buraya bir tane de buraya yapacağım. Aynı şekilde şu şekilde çevireceğim.
Bunların karşısına denk gelen, tam karşısına denk gelen kısımlardan yine bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan şeklinde askılarımı tamamlayacağım. 2, 4, 6, 8 tane toplamda bu şekilde tek parça ip ya da işte artık zincir ne derseniz kordon, bu şekilde bağlantılarımız olacak. Ben hemen hepsini tamamlayıp geliyorum. Evet, şu şekilde bütün bağlantılarımı, askılarımı tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları karşılıklı olarak ister şu şekilde ikişer ikişer birlikte, istersek de karşılıklı olarak birer tane olacak biçimde bağlayacağız ve bu şekilde askılarımızı oluşturmuş olduk. İsterseniz rengine uygun ya da işte ahşap renkli boncuklar da takabilirsiniz uç kısımlarına. Ben şimdilik sadece bu şekilde bağlantı yapacağım. Hemen şöyle düzeltiyorum. Bu arada iki tane olmak zorunda değil tabi askı. Tercihinize göre tek askıda kullanabilirsiniz ama bu şekilde iki askı kullanımda gerçekten şık oluyor. Daha güzel duruyor. Ben burada da hem farklılık olsun, aynı şeyleri tekrarlamış olmayalım, hem de güzel olsun diye bu şekilde tercih ettim. Hemen burayı da bağlayacağım. Sonrasında bir tek altına geçecek kumaşımız kalacak. Kumaş kısmına geldiğimizde de belinden büzdürerek arkadaşlar, daha öncesinde anlatımını yapmıştık yine kanalımızda. Bel kısmından ip çekip büzdürerek direkt elimizle dikebiliriz. Ya da dikiş makinesi olan arkadaşlar da yine makinayla altından ince bir dikiş geçerek bu noktayı tamamlayabilirler. Büzdürüp yapmak isteyen arkadaşlar için ben hemen şöyle bir iğne iplik hazırladım. Şöyle hemen kumaşımın kenarından bir iğne iplik yardımıyla şu şekilde iri iri dikiş geçerek teyel yaparmış gibi hafiften büzdüreceğim ve sonrasında ince bir dikişle, elinizde de dikecekseniz yine aynı şekilde ama öncelikle bu şekilde iri bir teyel geçip hemen şurada küçücük bir göstermek istiyorum. Sonrasında kapatıp tamamlayıp geleceğim. Şu şekilde büzdürüp arkadaşlar alt kısmından dikeceğiz. Ben makinede çekeceğim. Onun için hemen çekip tamamlayıp geliyorum. Evet, kumaşımı da alt kısmına dikip geldim arkadaşlar. Bu arada ben şöyle Omuz askılarını örerken düğmelerimi de dikmiştim. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde. Hem görsel açıdan hem de kullanım rahatlığı açısından ufak bir detay bu da. Elbisenin ister ön kısmında ister arka kısmında kullanılabilir. Bu şekilde elbisemizi tamamlamış olduk. Umarım faydalanabileceğiniz, beğendiğiniz bir model olmuştur. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için beğenmeyi, yorumlarınızla desteklemeyi ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.